Alo Nevin. Parktayım ben gel hadi. Yalnız bu sefer çantanda mutfak bıçağı değil para olsun. Ben gelmiyorum. Ne oldu kız? Uyutamadın mı kocanı? E ben geleyim o zaman. İki dakikalık mesafedeyim. Bekle orada Ferda. Teyzem getirecek parayı. Ne diyor? Parkta bekliyormuş. Teyze Allah aşkına git konuş onunla bak bu son bir. Tamam kızım. Sen merak etme ben halledeceğim bu işi. Hadi. Gidiyor musunuz? Evet. Ben e, bırakabilirim. isterseniz tabii. Yok evladım sağ ol ben giderim. Hadi Allah'a emanet. kendimle birlikte ateşe attım Fatma. Tavuk ettim. Ah! Ay, Yasemin Hanım eliniz mi? Peçeteyle hemen bastıralım onu. Of! Canınız yanmasın. Bırak yansın. İnsanların canını yakmanın bir bedeli olmalı. De öyle söylemeyin lütfen. Şunu bastırın iyice. Ya siz kötü biri değilsiniz ki. E nereden bilecektiniz ayrıca? Biri kötü olmadan kötülük yapabiliyormuş demek ki. Şunu bir ıslatıp saralım. <laughs> Getirin elinizi. Yani bir kere bu hayatta en önemli olan şey niyettir. Ya siz bir sürü insanın hayatını kurtardınız, yardım ettiniz niye? Ya çünkü iyi bir insansınız. Adem'e yardım etmem lazım. Nasıl? İçine attığım tehlikeden kurtarmam için... ...onu bu evden göndermem lazım. E, kovacak mısınız onu? Mecburum Fatma. Ya, o burada olduğu sürece de... Hep, ...hep tehlikede olacak. Ailesi tehlikede olacak. Ben... ya ...benim yüzümden onların başına bir şey gelmesini istemiyorum. Anlıyorum. Ama... Yani Timur Bey neden diye sormayacak mı? Bu daha çok şüphe çeker. Ben bir bulacağım. Biraz kısa ama dur halledeceğim. Olmadı. Niye? Olmuştu aslında. Ya e o e niye yaptın kızım? Olmuştu işte. Hayır olmadı. Bu sefer kenarlarını düzgün yap ama. Tabii tabii. Emredersiniz. Şöyle kenarlarını düzgün yapalım. Oldu mu? Böyle güzel mi? Evet, güzel. Tamam, yapıştır. Bir şey diyeceğim aslında. Yani sonuçta hediye. Yani böyle paketi de yırtıp atacak ya. Hiç paket yapmasak olmuyor mu? Olmaz. En güzel bizim olmalı. Niye? Çünkü belki Cem beğenmezse üzülürüm. Kim? Berkecan. Berkecan. Evet. Kimmiş bu Berkecan? Bizim sınıfta yeni geldi. Senin saçın gibi dağınık ki de. Peki benim kadar yakışıklı mı bu Berkecan? Ya senin kadar değil de fena değil işte. Yani bence de olamaz zaten o kadar piyango büyük olsun. Ya bu çok uzun. Buzdolabı almadık ya Berkecan'a. Ya baba ya neden Berkecan'a buzdolabı alalım ki? Sus bana Berkecan deme. Bu işte yeterli güzel. Rengi de gayet şık. Tamam boş ver bunu. Önce şu kenarlara yapıştıralım. Katla güzel güzel. Berkecan'a beğendirmemiz lazım. Tam bantlar da yeter. <laughs> <laughs> ne haber Kıvırcık? Getirdin mi emaneti? Saymama gerek yok herhalde. Ferda, saçma sapan konuşma, benim sinirlerimi bozma. Aa, ne oldu ya? Niye atarlanıyorsun? Tamam mı? Bitti mi şimdi? Ya sen niye bana böyle düşmanmışım gibi bakıyorsun? Kızım ben Nevin'e kimsenin yapmayacağı iyiliği yaptım benim sayemde mutlu bir ailesi var. E bunun da bir karşılığı olacak tabii. Vallahi iyi para aldım. Aklını başına topla, çarçur etme, kendine yeni bir hayat kur, başını belaya sokma. Bak, gül gibi bakılıyor kızına. Mutlu bir yuvası var ama her şeyden önce başında aslan gibi babası var. Huzurlarını kaçırma, kendi yoluna git. Of Melahat. Tamam kes. Nevin'e de söyle. Evcilik oyununa devam etsin. Ben gidiyorum buralardan. Bir daha görmeyeceksiniz beni. Hadi eyvallah. <laughs> Ne yaptın teyze? Tamam kızım. Korkacak bir şey kalmadı. Konuştum ben. Ne dedi? Ne diyecek? Parayı alınca rahatladı tabii. Bir daha karşına çıkmayacakmış. Gidecekmiş buralardan. Kendine yeni bir hayat kuracakmış. Nereye gidecekse. Cehennemin dibine kadar yolu var. Fatma günaydın. Günaydın. Yasemin Hanım'a haber verir misin? Ben dışarıda bekliyorum. Ee, bence siz hiç beklemeyin çünkü bu sabah koşmayacakmış. ya öyle söyledi bana. Tamam. Ay buna da yazık be. Hiçbir şeyden haber yok. Ama ha, gerçi olmasın zaten. Ne diyorum ben saçma sapan. Aa, kızı sen kendi kendine ne konuşuyorsun öyle? Ee, çiçeklerle böceklerle falan konuşuyorum diyorum ki hava ne kadar güzel şöyle ciğerlerime ciğerlerime mis gibi havaya alsam hmm. e, çok iyi olur belki beynine de biraz oksijen gider aşk olsun ama e, herhalde hadi hadi sofra hazırlanacak amca kahvaltı hazırlamışlardır. yemeyecek misin aşağı Yok şu an çok yorgun. Sonra inerim ben. Sen Furkan yüzünden kızgınsın bana hala değil mi? Kim arıyor sabah sabah? Adem. Ya açmayacak mısın? Alo Adem, ben bugün koşmayacağım. Ya evden de çıkmayacağım. Sen özgürsün yani, izin yap. Ya tamam, Yaparım da, bir şey mi oldu? Yok, sadece yorgunum. Heh. Abi, i̇stediğin, istediğin tablo geldi. süper olmuş. Abi, sence bu oldu mu şimdi? Oldu tabii oğlum, sen ne anlarsın kıyak?